Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve leyse yemteni' ma'aş-şuruti kelüzühdin zâ kani'. Şimdi önceki dersimizde anlatmıştık, demiştik mef'ulu lehu mansup olması için bazı şartlar var. Ama o şartlar hepsi yerinde olduğu zaman illaki vaciptir mensup olsun diye bir şey yok. Yine de buna rağmen mecrur da olabilir. Fakat mensup olabilmesi için o şartların hepsinin yerinde olması gerekiyor. Şimdi o şartlar neler diyeyim? Anlattık. Dedik ki o şartlar bir, o mef'ulümüz mastar olacak. İki, o mef'ulleh ile amilinin e, zamanları bir olacak. Üç, o mef'ulleh ile amilinin failleri de bir olacak. O dört, o mef'ulleh illet yani gerekçe bildirmesi gerekiyor. İşte bütün bu şartlar hepsi yerindeyse o zaman caizdir mensup olsun. Fakat cer olması da mümtena değildir yani. İmkansız değildir. Cer de olabilir yani. Bütün bu şartlar yerinde olmasına rağmen. Bak diyor وَلَيْسَ يَمْتَنِعُ. Yani وَلَيْسَ değildir o el cerru bil harf. Harf e, harf e, harfi ta'lil, harfi cer ile mecrur olması leyse yemteni'u. Bu mümtena değildir yani. Leyse yemteni'u el cerru bil harf yani. O harfi cerle mecrur olması bu mümtena değildir. Ma'a vücudi şurutil mezkureti. O zikreden e, o şartlar hepsi bulunmasıyla hep bütün şartlar yerinde mansup olması için bütün şartlar yerinde buna rağmen harfi celle mecrur olması bu mümtena yani imkansız bir şey değildir. Bel bilakis yecuzu caizdir yani cer olması. Yecuzu el cerru bil harfi yani ha. O el cerru bil harf caizdir. Mesela gibi li zühdin zâ kani'a. Mesela bu kani'a amildir. Zühd mastardır, mefullehtir. Bak e, zamanları birdir, failleri birdir. Ondan sonra zühd mastardır. Bütün şartlar yerinde buna rağmen bakıyoruz ki harfi cer lamla gelmiş. İşte bu caizdir yani. Li zühdin zahitlik için e, zâ kani'a. Yani o kişi e, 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 o, zâ yani o kişi kani'a, kanaat sahibidir. E, kana, kanaatkar oldu. Li zühdin zühd için, zahitlik için. Evet.
Dedik cer de olabilir. O sümme daha sonra cevazu zalike, cevazu zalikel cerri bil harfi, bu harfle mecrur olmasının caizliği ala aksamin, bu birkaç kısma ayrılıyor. Yani bunu birkaç kısımlar alacağız. Zekeraha, bu kısımları e, musannıf zikretti. E, musannıf bunları zikretti. Bi kavlihi, şu sözüyle onları zikretti. Dedi ve kalle en yashabahel mucerredu vel aksu fi mashubi el ve enşedu la ak'udul cübne anil hecai velev tevalet zumarul a'dai. Evet, şöyle bir kısa bir işte anlatayım e, konuyu, özet, net anlaşılır bir şekilde. E, sonra artık şey, e, e, kelime izahına geçeriz. Şimdi ismu e, bu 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 mef'ulu lehu üç şekil, üç haleti var. Mef'ul lehu'nun üç haleti var. Bir, mücerret haleti. Yani o mef'ul lehumuzda ne elif lam var ne de kendisinden sonrakine idafe edilmiş. Mesela darabtu zeyden te'diben. O te'diben mesela ne kendisinden sonra kelime idafe edilmiş, o ne de o te'diben elif lamlıdır. İşte böyle mücerret olduğu zaman çoğunlukla mansup gelir. Harf-i celle gelmesi azdır. Ama eliflamlı olursa ikinci haleti eliflamlı olmasıdır. O da bunun tam tersi. Mücerredin tam tersi. Eliflamlı olduğunda et-te'dib, darabtu zeyden et-te'dibe mansup olması azdır. Ama harfi cerre mecrur olması çoktur. Yani mücerredin tam tersi. Of, e, idafeli olursa, kendisinden sonraki kelime idafe edilerek kullanılırsa ki burada ondan bahsetmiyor, o eşittir. Yani e, o e, ne nasb azdır ne cer azdır. E, hem nasb hem cer ikisi eşit seviyede çoktur. Çok çok kullanılıyor eğer idafeli olsa yani. Evet. Diyor ve kalle azdır en yashabe beraberlik yapması ha o o o lam ile. Ha o lam ile. O harfi cer lam. E, onunla e, beraberlik yapması e, el mücerredu. E, mücerred olanın, yani bu el mücerredu anil elif ve lam vel idafe. Elif lam ve idafeden mücerred olan, yani elif lam kendisi olmayan, idafe olmayan e, o mef'ulehunun e, harfi cer lamla beraberlik yapması bu azdır. Çoğunlukla demek nas, mansup olması daha çoktur. Çoğunlukla mansup oluyor. Darab Zeyd'den te'diben o çoktur. Ama Darab Zeyd'in Darab Zeyd'den li te'dibin o azdır yani. Vel aksu, bunun tam tersi fi meshubiyel. Elif lamla beraberlik yapanda geçerlidir. Elif lamla beraberlik yapmaz et te'dib, o bunun tam tersi. Yani bu sefer on, elif lamla beraberlik yapanda et te'dibe, Darab Zeyd'den et te'dibe. Orada elif mansup olması azdır. Bak bunun tam tersi. Et te'dibe böyle azdır. Ama Darab Zeyd'den lit te'dibi mecrur olması o çoktur.
Ve enşedu şiirde delil getirmişler. Bu elif lamlı mansup olmasına örnek azdır. Buna delil la ak'udul cubne anil heycai. La ak'udu yani la eteahharu. Geri kalmam. Anil heycai. Bu anil heycai camcı oramdaktır. Yani savaştan. Heyca harp demek. Savaştan geri kalmam. El cübni li eclil cübni. Korkaklıktan dolayı e, savaştan geri kalmam. Velev, velev ki tevalet peş peşe gelse zümerul a'dai. O düşman grupları peş peşe gelse de ben savaştan korkaklıktan dolayı geri e, kalmam. İşte mesela bak burada el cübne, el cübne elif lamlı gelmiş ve mansup olarak gelmiş. İşte bu azdır. Ama şeyde mesela bahsetmedi. Bu hani e, idafeli olarak kullansa, yani mudaf olarak kullanılsa e, ondan bahsetmedi. O e, eşit seviyededir yani. Evet. Ve kalle en yashabaha ey ellame. Ellamla kası o harf yani harf lam ve, lam ve benzerleri yani. Ya, illa lam değil yani. O lamla beraberlik yapması e, azdır. El mücerredu. Yani el mücerredu min el vel idafeti. Elif lam ve idafeden mücerred olanın. Elif lam ve idafeden mücerred olan. Yani elif lam yok mesela te'diben. O idafe de yok. Te'diben de elif lam ve idafe yok. Bu elif lam ve idafeden mücerred olan mef'ul lehunun mecrur olması azdır. Ve kethura nasbuhu mansup olması çoktur. Hatta mansubluğunu ve evcebe o nasbı vacip kılmış. El Cüzuliyyu İmam Cüzuli mansup olması vacip kılmış. Demiş daima vacip mansup olsun yani. Öyle öyle zam etmiş yani ya. Kâle Şelevbinu Şeyh-i Musannıf Şelevbin ki Musannıfın şeyhidir. O şöyle demiş. Demiş ve la selefe lehu ee, İmam Cüzuli'den daha öncesi yok. Fizaki bu konuda ondan önce kimse böyle bir şey böyle bir beyanda e, bulunmamış yani ha. Ve bu İmam Cüzuli'nin bu söylediği şey hani vacip nasıl vaciptir demiş ya. E, bunun söylediği şey yani e, İbn-i Akil'de söylemiştik. E, bu hilaf-ı masarraha bin nahviyuna. Nahvicilerin söylediğinin sarahaten beyan ettiğinin e, muhalif bir görüştür yani. Evet. Vel aksu ki aks tam tersi yani o kesetu suhbetiha yani o harfi cer lamla beraberlik yapması bunun çok olması bu sabitun fi mashubi el bu sabitun fi mashubi el elif lamla beraberlik yapan e, o ism o mef'ul lehuda bu e, e, harf cer lamla beraber gelmesi bu çoktur.
Ve kalle nasbuhu. Elif lamlı oldu mu nasb azdır yani ha. Ve enşedu delil getirmişler şiirden aleyhi bu nasba nasb az ya buna delil getirmişler. E, kavle ba'dihim bazılarının şu sözünü, bir şiir, şairin şu sözünü. La ak'udul cubna. La ak'udu yani geri kalmam. El cübne korkaklıktan dolayı. Ey el havfe cübn havf demek. Ey li eclihi yani li ecli havfi. O korkudan dolayı ben geri kalmam. Anil heyca yani anil harbi yani heyca bil med heycai. Ve yecuzul kas heyca. Kası da caiz yani. Şu anlama göre ey harbi yani savaştan geri kalmam. Korkaklıktan dolayı. Velev tevalet zümerul a'dai. Bu lev lev vasiyedir yani. Kendi fiil cevap şey istemiyor. Lev vasiye zaidedir. Velev ki anlamını katıyor cümleye. Her ne kadar e, tevalet peş peşe de gelse zümerul a'dai o düşman toplulukları yani. Bu zümer cem'u zümretin, zümret kelimesinin çoğuludur. Ve hiye el cemaat cemaat minen nas. İnsanların da bir grupa, grup için kullanılır zümre. Bir grup insan anlamında. Evet. O mudaf olandan bahsetmediğim diyor ve fuhime min kelamihi musannifin kelamından anlaşıldığı istivaul emreyni iki durumun eşit olduğu anlaşıldı. İki durumun eşit olduğu. Yani nasb ve cer ikisi caizdir. İkisi eşit seviyededir. Fil mudafi o mef'ullehu ki mudaf. Kendisinden sonraki idafeti mef'ullehu'da iki durumda eşit seviyede caizdir. Ve sarraha bihi bu istivaul emreyni sarahaten beyan etmiş. Fit tesiri tesir kitabında Musanif bunu sarahaten açık bir belirtmiş zaten. Evet. Böylelikle mef'ul lehu konusunu bitirdik. Mef'ulü fihi konusuna geldik. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, e, mütebahhir alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesi ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.